Biz nasıl fotoğraflar çekiliyoruz? Adam nasıl fotoğraflar çekiliyor ya? Vallahi sinirim bozuyorsun ya.
Daha zor. Ben böyle
Ya vallahi sinirim bozuluyor ya.
Ve Dominik'teyiz. Çok mutluyum. Çok sıcak ama hala çok mutluyum. Mutsuz olmak için hiçbir neden yok. Nasıl Pollyanna ama gerçekten böyle hissediyorum. Ne yapayım? Ne yapayım? Çok mutluyum.
Buyur, konuyu bir anlatsana bize.
Exatlon diye bir format var. Yine böyle Survivor'daki gibi iki takım var, parkurlar var, yarışmalar var.
Kaybeden kazanan var.
Kaybeden kazanan var ve kaybedenin kaybetmek istemeyeceği tonla şey var. Daha önce televizyonda görülmemiş.
Cezalar. Ne göreceğiz?
Ben Acun abi ilk söylediğinde şöyle sandalyeden kalkıp gidiyordu böyle şeyler.
O kadar.
Gün bir otele yerleştik. Daha yarışma yapacağımız alana geçmedik. Şu an kahvaltıdayız. Daha herkes uyanmadı sanırım ama grubun yarısı burada. Takılıyoruz. Haber vereceğim. İnternet buldukça size bir şeylerden haber vereceğim.
Herkese merhaba, ben Mendebur Lemur ve Exatlon Challenge'da ben de varım.
Ben Oğuzhan Uğur. Exatlon Challenge 2019'da ben de varım.
Kaybola parkuru arıyoruz şu an. Ormanın içinde ufak motorumuzun da benzini bitmek üzere girdiğimiz yola bak. Aha da. Bu story'nin devamı gelmezse biz ulaşamamış.
Şimdi yarışmanın yapılacağı alana geldik, giriş yaptık. Burası çok büyük bir yer. Yani fazla büyük bir yer. Şu an bizi şurada bekletiyorlar. Şöyle bir çardak mı desem ne desem. Birazdan da içeri geçeceğiz herhalde.
Escobar'ın evi resmen ya burası. Baksanıza.
Netflix'te, YouTube'da vloglarımız olacak. Ama televizyonla ilgili bir bilgim yok. Ama orada da yayınlanabilir. Acun abimizin vereceği bir karar. Bir şeye bastım şu an.
Ben Beşiktaş TV'deyken saçlarım sarıydı. Bir makyaj yapıyorlardı bana. Şimdi saçım sarı, kaşlarımı böyle siyah yapıyorlardı. Yüzümü de bayağı koyuya boyuyorlardı. Talisca gibi oluyordu. Talisca'yı biliyor musun? Buraya koyabiliyor muyuz Talisca'yı? <laughs> Talisca'yı şuraya koyarsak güzel olur.
Madrid'den Dominik Cumhuriyeti'ne doğru 9 saatlik, evet tamı tamına 9 saatlik bir yolculuğa çıkacağız. Ben uyudum da şimdi ne yapacağım o 9 saat boyunca bilmiyorum. Neyse bir daha uyumaya çalışacağım.
Story atamadım çünkü sadece Buse'nin yanına geldikçe internetimiz var. Kaldığımız otelde odada Wi-Fi çekmiyordu. O yüzden biraz böyle bir acı çektik Dilan'la <laughs> birlikte. Şimdi böyle etrafı gezdirecekler bize. Dilan bu arada. Ela fotoğrafıyla. Story atamadım.
Bu kadar YouTuber bir araya gelirse ne olur?
Dedikodu.
Sadece vlog çekiliyor. Hayır. Dedikodu olur o ayrı ama sadece vlog çekiliyor sürekli. Herkesin birbiriyle vlogları çakışıyor. Şu anda Dominik için uçağımızı bekliyoruz. Destekleriniz, tebrikleriniz için teşekkür ederim ayrıca. Seyahat vlogu çekiyor olacağım. Ben de çekiyorum yani. Ama çok heyecanlıyız. Çok heyecanlıyız. Cümlelerim kopuk kopuk oluyor bu şekilde.
Kertenkele var.
Baba story çekme de lütfen alır mısın şunu?
Kertenkeleyi nasıl alayım ben?
Vur elinle ya.
Dur. Gitti mi?
Gitti mi?
Bakayım. Gitti. Evet, yok.
Konakladığımız yerdeyiz. Toplanıp asıl kalacağımız yere gideceğiz. Çok merak ediyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Merhaba arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır. Askerlikten çıktığımdan beri öyle çok konuşma fırsatımız olmadı. Ve şimdi de Dominik'e geldik. Dün uzun bir yolculuğun ardından. Dün gece geldik. Bu sabah da uyandık, kahvaltımızı yaptık ve şimdi yarışma alanlarını görmeye gideceğiz diye tahmin ediyorum. Burası kaldığımız yer, yarışma yapılacağı yer değil. Burası zannediyorum sadece bu gece için kalacağımız bir oteldi.
Yarışmayla alakalı tebrikleriniz için teşekkür ediyorum. Nasıl destekleyeceksiniz beni? Bunları şu an ben de bilmiyorum. Nerede yayınlanacak, ne zaman yayınlanacak? Bunların detaylarını biz de öğrendiğimiz zaman muhtemelen sizlerle paylaşıyor olacağız. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Elimden geldiği kadar ben de parkurlarda ve yarışmanın diğer kısımlarında sizlerin desteğiyle başarılı olmaya çalışacağım. Çok teşekkürler tekrar. Dediğim gibi sizleri bilgilendireceğim ilerleyen süreçte.
Herkese günaydın. Ben havaalanındayım. <laughs> Günaydın diyorum. Çünkü teknik olarak şu an sabaha karşı. Yeni havalimanı gerçekten aşırı derecede büyük. Şu an yoruldum bile.
Adam öyle mi kullanıyor?
Abi arabayı böyle kullanıyor.
Harbiden mi?
Dominik'te yatarak kullanıyorlar.
Bin bin. Yok kaldırdı be. Kıyamadı bize. Ne yapıyorsunuz kız?
Bak kapağımı Seko yaptı
Çok mutluyum ya. Çok mutluyum.
Bakayım.
Kapağımı Seko yaptı.
İke giderken dıt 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 dıt.
Topraklarına ayak bastık.
Aa Serkan.
Bayağı iyi. Otobüs bayağı iyi.
Dursana yanıma, niye oraya geçiyorsun?
Bir roman havası ister bu.
Rapçi misiniz?
Arada sırada.
Ha?
Arada sırada.
Tam rapçi olmadı mı?
Bugün değilim, bugün türkücüyüm.
Our esteemed cabin chief Sibel Bayraktar and with our esteemed cabin crew members, we're glad to accompany you in today's flight TK1857 from Istanbul to Madrid, Barajas.
Herkes gerçekten hikaye at Dilara demiş ama burada şartlar hiç de öyle hani hikaye atayım wow şeklinde değil. Yoruluyoruz. Bir de zaten saat farkı var. Saat farkı olduğu için çok story falan atamıyorum. Herkes gerçekten o yüzden ama genel olarak iyiyim. Çok teşekkür ederim. Mesajlarına yanıt verdiğim, veremediğim kim varsa hepsine çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Her şey yolunda, merak etmeyin. İyiyim. Daha da iyi olacak. Öpüyorum. Sadece inanılmaz bir şekilde yanıyorum. Türkiye'ye döndüğümde büyük ihtimalle hayvan gibi bronzlaşmış olacağım. Bu güzel yanı aslında. Onun haricinde yarışmalar devam ediyor. Exatlon Challenge gerçekten de sadece benim bile hayal edemeyeceğim ya da beklemediğim kadar zordu. Dediğim gibi teşekkür ederim.
Devam ediyoruz. Bugün 3. günümüz. Çekimlerimiz devam ediyor. Yarışmalar devam ediyor. Cezalar devam ediyor. Benim bile devam ediyor. Bakalım siz de göreceksiniz. Umarım her şey izlediğinizde güzel olur. Umarım siz de bizim kadar eğlenirsiniz. Bizim gibi güzel vakit geçirirsiniz. Belki de eğlenmezsiniz. Bilemiyorum. Göreceğiz. Devam ediyor. Fark ettim bir de ben. Mesela işte örnek veriyorum Survivor falan izlerken televizyonda şeydim. Hani şu da olsun, şunu da yap, şöyle olsun falan. Bu kadar da değildir dediğim her şey gerçekten de o kadarmış. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Fark ettim bir de ben. Olan burada yaşanan her şey gerçekmiş arkadaşlar. İnanılmaz şeyler yaşıyoruz. <clears throat> Yani tabii ki bu Survivor kafasında bir yarışma programı ya da bir program değil. Ama gerçekten her şeyin tahmin olan burada edemediğim kadar <laughs> gerçek olduğunu gördüm. Konuşamıyorum artık. Biraz yorgunum. Özür dilerim. Umarım dediğim gibi siz de eğlenirsiniz izlerken. Yarışmanın yayınlanma tarihini henüz yaşamıyorum ama çok uzun sürmeyecek diye tahmin ediyorum. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi geceler. Öpüyorum çok. Bay bay. Yaşamıyorum ama çok
Pişt, kekolar. Ne yapıyorsunuz lan?
13 numaralı
Yeni uyandık, golf oynayalım mı diye bakıyoruz.
13 oğlum o. Niye 13?
13 müymüş o?
13 numaralı delik o.
13 numaralı delik.
Karıştırma.
Tamam. Neyse ben de bir tuvalete gideyim. 2 numaralı delik.
Gitti oğlum, fare gitti. Fare nerede? Fare nerede?
Biz nasıl fotoğraflar çekiliyoruz? Adam nasıl fotoğraflar çekiliyor ya? Vallahi sinirlerim bozuyorsun ya.
Daha zor. Ben böyle.
Ya vallahi sinirim bozuluyor ya.
Heyecan var mı? Evet, adada beraber akacağız, basacağız. Artık ağaç falan kırarız herhalde. Ne yapalım senle? Ağır sağlam.
Adanın bütün imkanlarını değerlendireceğiz artık.
Sen de mi geliyorsun adaya?
Evet.
Ne yapıyoruz o zaman? Seninle Iron Man kostümü falan mı yapacağız? Ne yapacağız?
Sana sığmaz o.
Bana sığmaz mı? <laughs> Evet.
Lay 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 Dominik'te yağmurlar lay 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 İstanbul'un sağına buranın çiselemesi lay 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 lay. Bak 10 saniye sürdü donuma kadar ıslanmam. Lay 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 lay.
Aa, Doğan Kabak da burada. Doğan Bey merhabalar. 12 saatlik bir uçuştan bahsediliyor. Neler söyleyeceksiniz?
12 değil, 9 artı 5 14 yapıyor. 14, 14. 14'te anlaşalım.
Anlaşmasak olmaz mı?
Yok. 14 abi. 14.
Sikerim uçağı.
Fark atarak yendin, ne düşünüyorsun?
Nasıl yendin beni ya? <laughs> Ben yarışmıyorum ya. Ben sunucuyum. Beni nasıl yendin ya?
Bayağı böyle. Tamam. Çok iyi bu arada. Yarışmıyor ama süper yani.
Teşekkür ederim.
Burada nasıl bir iklim varsa 3 saat önce yağmura yakalandık ve nemden dolayı hala ıslahım. Saçlarım ıslak. Hani Türkiye'de böyle nem çok falan diye şikayet ediyorlar ya. Onu etmeyin abi. Çünkü burada hava direkt nemden oluşuyor. Hava ıslak burada. Islak hava yapma.
Karışıklık olmuş. YouTuber arkadaşlarımızın katılacağı, yarışacağı Exatlon Türkiye'de, Dominik'te. Sen de mi yarışıyorsun?
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Canlı yayın değil abi, bu story. Instagram diye bir sosyal mecra var.
Gerçekten?
Tabii insanlar birbirlerini takip ediyor, video çekiyor falan. Ben anlatacağım sana.
Tamam, onu sonra şey yaparsın.
Exatlon Türkiye diye bir yarışma var. Dominik'te çekiliyor. Acun Medya tarafından.
Bana mı anlatıyorsun?
Birçok yarışmacı var. Yok buradan video paylaştığım zaman insanlar izliyor. Tabii. Bu yarışmada sen de mi yarışıyorsun gibi sorular gelmiş. Hayır. Ben yarışmacı değilim arkadaşlar. Ben Deniz. Yarışan arkadaşları deforme etmek, manipüle etmek.
Deforme etmek ne demek oğlum? Deforme mi edeceğim beni?
Bakacağız. Ben yarışmacı arkadaşların sinirini bozmak için gidiyorum Dominik'e. Karışıklık olmuş.
Evet, kaybola kaybola parkuru arıyoruz şu an. Ormanın içinde ufak motorumuzun da benzini bitmek üzere girdiğimiz yola bak. Aha da. Bu story'nin devamı gelmezse biz ulaşamamışızdır. Bütün acil kolluk kuvvetleri ne varsa bizi kurtarmaya herkesi davet ediyoruz. Teşekkürler, hürmetler. Evet.
Önce hazırım. Bekle beni Dominik.
Ben de hazırım, ben de geliyorum. Artık akarız seninle.
Aynı adadayız değil mi?
Aynen, aynen.
Peki arkadaşlar, bize başarılar diliyorsunuz.
Çok mutluyum. Çok sıcak ama hala çok mutluyum. Mutsuz olmak için hiçbir neden yok. Nasıl Pollyanna ama gerçekten böyle hissediyorum. Ne yapayım? Ne yapayım? Çok mutluyum. Çok mutluyum. Çok sıcak ama hala çok mutluyum. Mutsuz olmak için hiçbir neden yok. Nasıl Pollyanna ama gerçekten böyle hissediyorum. Ne yapayım? Ne yapayım?
Herkes çok heyecanlı. Ben de çok heyecanlıyım ve onlara harika sürprizlerim var.
Nereye kadar tutayım?
Buraya kadar. <laughs> Sonra belki
Yayınlar yapılıyor. Böyle şey, reality show gibi. Bunun normalde Amerika'da, Meksika'da, Romanya'da Acun Medya zaten yapıyor. Bunu ilk defa Türkiye'de dijitalde yapacağız. Bir
Harbiden 1,5 saat. Lan her şey çarpı 3 yapmak lazım ha.
Aktarma var mı?
Harbiden 1,5 saat. Lan her şey çarpı 3 yapmak lazım ha.
Aktarma var mı?
Harbiden.
Niye gidiyoruz ve gerçekten çok çok eğleneceğiniz içerikler sizi bekliyor olacak. Ben de çok heyecanlıyım. İçime içime sığmıyor. Zaten bir sürü şapşallıklar, sakarlıklar yapıyoruz her birimiz. Görüşürüz. Daha çok şey gelecek. Şimdilik hoşçakalın. Bye, biz uçuyoruz. Bye. Niye gidiyoruz ve gerçekten çok çok eğleneceğiniz içerikler sizi bekliyor.
Günaydın, ben havaalanı.
9 saatlik, evet tamı tamına 9 saatlik bir yolculuğa çıkacağız. Ay, Guantanamera. Ay, Guantanamera.
Dominik'e ulaştık. Yanıyor buralar 55 derece. Kaç derece?
187.
Yani.
Arkadaşlar iyi dilekleriniz, mesajlarınız için çok teşekkür ederim. Şimdi uyuyorum. Sağ olun. Elimizden geleni yapacağız.
Biz nasıl fotoğraflar çekiliyoruz? Adam nasıl fotoğraflar çekiliyor ya? Vallahi sinirlerim bozuyorsun ya.
Daha zor. Ben böyle.
Ya vallahi sinirim bozuluyor ya.